Hacimsiz ve kuru nemini kaybetmiş saç derisi.
He, açarsın öyle kollarını.
Yeni Nem terapisi.
Ne var, yanımıza gel diyoruz. Yediğin önünde yemediğin arkanda gezip tozuyorsun.
Kuru saç derisine nemi hapseder ve kırk sekiz saat boyunca
Alt üstü şöyle biraz yanımızda dursan ne olur yani?
İçim rahat.
Suyunu veriyoruz, yemini veriyoruz, vitaminini veriyoruz.
Kolay sil.
Ha bir de kanatlarını açıyor. Ne var?
Evleneceklere, yenileyeceklere müjde.
Allah Allah.
Bellona'nın kampanyası koltuk, yemek, yatak odasından oluşan
Ha, aç. Kanatlarını aç. Biraz sevelim diyoruz yani. Ne kaçıyorsun?
iki yüz elli T L'den başlayan fiyatlarla. Siz de Bellona'ya gelin, fırsatı kaçırmayın.
Deli misin sen? Bak. Deli. Deli deyince kanatlarını kaldırıyorsun lan. Deli. Anlaşıldı. Sen delisin. Deli.
Duru duş sabunu.
Ya bakayım. Bak kaçmak yok.
Nem terapisi. Duş jelinin mis daha çok koku ve köpükle yenilendi.
Parmağıma geleceksin, tamam mı? Kaçmayacaksın.
Jeli dört duş jeli kadar kullanım sağlıyor.
Gel.
Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Gel parmağıma gel.
Önce istikbale, sonra güzel bir oyun.
Gelsene.
İstikbalde zam yok. bir otuz Eylül tarihleri arasında tüm yataklar
Bak seni şişe geçiririm, şiş kebap yaparım ha.
Akses fiyatına dokuz taksitle.
Canımı sıkma benim. Gel. Lan nereye kaçıyorsun? Gelsene işte.
Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure.
Bak.
Salisilik asit ve hyaluronik asit içeren formülüyle ikili etki. Saç diplerini yağdan arındırır, saç boylarına nemini geri kazandırır.
Gel.
Elsev'den yeni Hydra Pure.
Oğlum orayı kaydırak gibi kullanma lan. Gel. Bak.
İstikbalde zam yok. Tüm ürünlerde yüzün
Parmağıma geleceksin lan.